Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir kartpostal arkasındaki bir arşiv metnini okuyacağız. Çanakkale Savaşı hengamında kaleme alınmış, gönderilmiş bir kartpostal arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Evet, zaten şurada hu ya da hü okuduğumuz besmelenin kodu var. Açık şekilde Bismillahirrahmanirrahim okumak daha doğrusu. Evet, huzuru alilerine, evet, huzuru alilerine, yani birine hitap ederken ya da bir şey yazı gönderirken ona bir şeyle hitap edilir. Direktmen metne geçilmez. Yazılan makama hitaben bir cümle kullanılır. Bu yazılan yere göre değişiyor. Burada yüksek makama manasında, yani bir büyüğüne yazmış olduğu bir elkap arkadaşlar, bir hitap. Yani küçükten büyüğe gönderilmiş bir vesika. Ecdadımız da bu şekilde büyüklerine hitap ediyorlardı. Mürüvvetlü Efendim Hazretleri, Mürüvvetlü Efendim Hazretleri. Evvelen, evet evvelen, evvela diye de okunabilir ama burada tenvin var. Evvelen diye okuyoruz. Bilhassa, bilhassa arzı ihtiram ile, arzı ihtiram ile ellerinizden, evet ellerinizden öperim. Mim bayağı tahrif olmuş arkadaşlar. Saniyen devam ediyoruz. Saniyen hatırı, burada belli belirsiz h ve elif t ra üst üste binmiş arkadaşlar. Elif ve t. Hatırı nazikaneleriniz ya diye nazikanelerinizi herhalde olacak. Evet, hatırı nazikanelerinizi ya da belli belirsiz arkadaşlar son harf. Evet, hatırı nazikanelerinizi istifsar ederim, yani sorarım, sual ederim diyor. Erçi, erçi yani eğer tarafı bendeganemden, evet, tarafı bendeganemden zerre kadar, zerre kadar sual ederseniz, sual ederseniz hamdolsun. Yavaş okuyorum. Bilmeyenler rahatlıkla seçebilsin diye arkadaşlar. Böyle gazete gibi okuyup geçmek de istemiyoruz. Evet, hamdolsun Tarihi, burada yine noktalarda silinmeler olmuş arkadaşlar. Tarihi şukkaya deyin. Tarihi şukkaya deyin. Yani şu zamana deyin. Vücudum ham özür, sıhhat üzere, evet, sıhhat üzere olup, sıhhat üzere olup, şurada biraz üst üste binmiş, silinmiş, kağıt yırtılmış. Sizlerin dahi yazıyor arkadaşlar. Sizlerin dahi vücudu sıhhat ve kemali, sıhhat ve kemali afiyette, evet, afiyette daim olmanızı Cenab-ı Mevla'dan, sat gibi yazılmış mim harfi, Mevla'dan ruz ve şep yazıyor. Tamlamalı okuyoruz. Ruzu şep. Ruzu şep. Vav olunca tamlamalarda arkadaşlar kîlu kal gibi u, ü katıyoruz. Araya ses akımına göre u'ya ü değişebiliyor. Ruzu şep arkadaşlar. Ruzu şep. Yani gece gündüz temenni etmekteyim. Temenni etmekteyim. Validem Hatun. Evet, validem Hatun hanıma, evet, hanıma ellerinden öperek, şu kef harfi arkadaşlar, öperek selam ederim. Biraderim Abdülkerim Efendi'ye, burada efendinin manasında kullanmak istemiş. Efendiye gözlerinden öperim. Ve tarafınızda bulunan cümle arkadaşların kafesine, evet, kafesine yani umumuna, hepsine alel infirat, alel infirat yani tek tek selamımı tebliğ ediniz. Özür edesiniz daha doğrusu, evet, edesiniz. Şimdilik bendeniz Çanakkale'de bulunuyorum. Bendeniz Çanakkale'de bulunuyorum. Malumunuz olsun, bazen ara sıra mektupla muhabere edelim. Evet, yani haberleşelim. Baki, yani baki selamlar, hürmetler manasında. Baki, bu kadarla hatmi kelam eylerim. Yani bu kadar sözle Yazımı, mektubumu bitiriyorum diyorum. Kelam eylerim efendim. Şurası fi arkadaşlar. Fi 2 Mart burası. 2 Mart sene 331, yani 1331. Bu da 584 yıl ilave ediyoruz arkadaşlar. Yıl olarak 1915. Gün olarak da 13 gün daha ilave ediyoruz. 15 Mart 1300 15 Mart 1915 tarihinde kaleme alınmış bir kartpostal arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu vesikayı okuduk. İmzada ne görüyoruz? Yusuf yazıyor. Şurada da adres yazmış arkadaşlar. Adresi Çanakkale'de filotillaya mensup. Filotilla arkadaşlar torpidoların olduğu filo. Evet. Hamitabat torpidosunda Siirtli Yusuf diye tahrir ediniz. Evet, Siirtli Yusuf artık dedelerimizin kaleme almış olduğu böyle bir nadide kartpostal örneği arkadaşlar. Hakikaten ecdadımıza ne kadar teşekkür etsek azdır arkadaşlar. Böyle güzel bir vatanı canı pahasına, kanı pahasına bize emanet etmişler. Evet, dersimiz bu kadardı. Bir de hızlı bir şekilde inşallah okuyalım arkadaşlar ve dersimizi bitirelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hu ya da hüve huzuru alilerine mürüvvetlü efendim hazretleri evvelen bilhassa arz-ı ihtiram ile ellerinizden öperim. Saniyen hatır-ı nazikanelerinizi istifsar ederim. Eğer ki taraf bendeganemden zerre kadar sual ederseniz hamdolsun tarihi şukaya değin vücudum sıhhat üzere olup sizlerin dahi vücudu sıhhat ve kemali afiyette daim olmanızı Cenab-ı Mevla'dan ruzu şeb temenni etmekteyim. Validem Hatun Hanım'a ellerinden öperek selam ederim. Biraderim Abdülkerim Efendi'ye gözlerinden öperim. Ve tarafınızda bulunan cümle arkadaşların kafesine alel infirat selamımı tebliğ edesiniz. Şimdilik bendeniz Çanakkale'de bulunuyorum. Malumunuz olsun. Bazen ara sıra mektupla muhabere edelim. Baki bu kadarla hatmi kelam eylerim efendim. Fi 3 Mart sene 331 Yusuf.
Adresi Çanakkale'de Filotilla'ya mensup Hamitabat torpidosunda Siirtli Yusuf diye tahrir ediniz. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah istifadeli olmuştur. Başka bir derste, başka bir metin okumada yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Konya'dan baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.